Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.